Siz doktor değilsiniz. Şırıngada hava boşluğu var.
Absolute sinema aga. Nya nya nya. Puh! Şunun dilimi çıkacağım. Boyuna şöyle dalayım. Bu fotoğraf sadece 1945'ten kalma, tarihçi agalar anlar. Çünkü niyet niyet diyen teyze, kaplan ve diğerleri de maymun.
Diyen teyze, Sen
Neyin kafasını yaşıyorsun ya? Ben bile seni seslendiriyorum. Teyzeyi tam da böyle izledim. Bu da dünyanın en iyi arka planı. Kesinlikle dünyanın en iyi arka planı değilse Noob'un yerini göstereyim. Tam da şurada. Bu ise var ya tam bir noob. Nah ID win, tabii ki de ben kazandım. Şaka yaptım lan, sadece bu kazandı. Bu adamdır. Temu'dan aldığım Sena korku oyununu ekleseler en çok oynanan korku oyunu olur kesinlikle. %100 tarihçi agalar anlar sadece. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay. Tarihçi agalar anladı sadece. Abdülhati Sinan.